Değerli çalışanlarımızın katılımlarıyla herkesin kendinden bir renk katarak şekillendirdiği eşsiz bir tablo yapıyoruz. Çalışmamız tamamlandığında Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün portresini el birliğiyle yapmanın sevincini yaşayacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Atatürk'ün kadınlar ve sanatla ilgili attığı adımlar, Türkiye Cumhuriyeti'ni batılı toplumlara, medeni toplumlara daha hızlı ulaştırmak için verilmiş çok önemli kararlar ve çok büyük, çok cesur hamleler. Bugün bunun sonuçlarını her alanda görüyoruz. Kadınların gücünü ve sanattaki yeteneğimizin dünya çapında nerelere ulaştığını hep birlikte gururla seyrediyoruz ve bunların hepsi Atatürk sayesinde minnetle, gururla, özlemle anıyoruz.
Düşünün ki savaştan çıkmış yorgun bir halk. Atatürk başlattığı kültür devrimiyle bu halkın motivasyonunu tamamıyla sanata yönlendirmiş ve sanata önem vermiştir. O kadar bu konuya önem vermiştir ki sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diye ifade etmiştir. Bu güzel etkinlikte bir araya geldiğimiz için mutluyuz ve bu eserde de imzamızın olması bize gurur veriyor. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlu olsun.
Atatürk ve Cumhuriyet'in kadın için önemi nedir konusunu aslında tartışmaya açmamak bile gerekiyor diye düşünüyorum. Cumhuriyet kavramının tüm niteliklerini kavram olmaktan çıkarıp altını dolduran çok ulu bir önderden bahsediyoruz. Kadına seçme seçilme hakkını vermenin ötesinde pek çok iş dalında kadını yücelten bir takım görevlerin verilmesiyle birlikte kadını toplumda bir değer olarak ortaya çıkaran çok değerli bir yöneticiden bahsediyoruz.
Cumhuriyet, o dönemdeki kadın yaşamının özgürlüğe dönüşümüdür. Dünyadaki ilk örneklerinden biri olan bu dönüşümün öncüsü de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sevgi, saygı ve minnetle anıyor. Bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bu sene Cumhuriyetimizin 100. yılı olması münasebetiyle yaptığımız etkinliğe arkadaşlarım, şirketlerimin adına çok teşekkür ediyorum. Anıtkabir ziyaretimizi de yaptık. Yüce Atatürk'ümüzün bize verdiği bu emaneti sonsuza kadar korumayı amaçlıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin 100. yılında bizi bu ve benzeri etkinliklerle buluşturan herkese, emeği geçen bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler.
Cumhuriyet'in 100. yılında 100 kişiyle birlikte yapılmış bir Atatürk portresi ve Bilkent'i tanımak benim için büyük bir kazanç. Bilkent ailesi beni burada çok güzel ağırladı. Bu projeyi birlikte yapmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.